Karabulduk. Bu konuda mahalle temsilcilerinde kendi aramızda tespit ettik. Bu konuda da çalışmak telefonla irtibatlarda olsun, nüfuslarını aktarmak. Bu beldemiz mahkeme kararıyla birinci aşaması tamamlanmış olup ikinci aşamasına kaldı. Yani bu %80 belediyemizin tüzel kişiliği tekrar iade edilecek anlamına gelmektedir.
1973 yılında büyüklerimizin büyük gayretleriyle burası belde oldu. Uzun süre belde olarak kaldı. 2013 yılında beldeden düştü. Biz de dernek olarak bahsetmiştim zaten basın toplantısında. 7 yıllık bir derneğiz. Sonra baktık, araştırdık, emsal kararlar yakaladık. 2 yıldır bu noktada mücadele ettik. Ankara'dan tuttuğumuz bir hukukçuyla birlikte sağ olsun kardeşimiz bize de bizim kadar asıldı en az. Yönetim kurulu üyelerimizle birlikte bu işi bu noktaya getirdik. Bundan sonraki süreçte de ihtiyar heyeti ve köyün ileri gelen insanlarıyla birlikte çalışarak ikametgah sayımızı hızlı bir şekilde artıracağız. Çünkü bir daha bu şeyi sıkıntıyı yaşamamak için gayret sarf ediyoruz.
Karabulduk Beldesi, Karabulduk ismiyle 1916 yılında başlıyor hikayesi. 1973 yılında da belediye olarak hak kazandı. 2013 yılı itibariyle de belediyemiz kapandı. Tam 40 yıl belediye olarak hizmet verdi. Nüfusumuz da 4000'lerden, 3000'lerden en son kapanış sürecinde de bizim iddiamız 2012 yılında nüfusumuz 2118 idi. Biz hukuk mücadelemizi bunun üzerine inşa ettik. Bizim belediyemiz 2011 yılı nüfusuyla 1500 civarında bir sayıyla kapatıldı. Ancak biz 2012 yılı nüfusunu baz alarak mahkememiz iddiamızı kabul etti. Bununla ilgili Türkiye'de değişik emsal kararlar vardı. Ama tabii ki süreç şu ki köylerdeki insanların şehre akması ülke için de çok ciddi bir kayıp. Üretim için ciddi bir kayıp. Biz bunun tekrardan geri dönmesini istiyoruz.
Karabulduk'ta doğup, Karabulduk'ta büyüyüp, işte burada oynamış, burada mezarı burada olan herkesin de nüfusunu tekrardan beldeye alarak buraya güç kazandırmasını, yeniden üretim içerisinde bulunmasını arzu ediyoruz. Mahkeme şu an itibariyle kararını verdi. Bundan sonraki yasal süreç şöyle devam ediyor. İçişleri Bakanlığı kararı istinaf edebilir. Ancak bu karar çok net. Danıştay'ın kararları da var bununla ilgili olarak. Lehimize sonuçlanacağına eminiz. Bundan sonraki süreçte bir atama yapılacak. Tabii ki kayyum ataması yapılacak. O sürecin sonunda o kayyumla birlikte seçime gidilecek. Ondan sonra beldemiz Karabulduk Belediyesi olarak hayatına devam edecek.
Kaç mahalleydi önceden burası?
Daha önce burası Karşıyaka, Orta Mahalle ve Çağlayan Mahallesi olmak üzere 3 mahalleden ibaret idi.
Şimdi
Şu anda bu 3 mahalle tek muhtarlık olarak devam ediyor. Belde olma sürecinde 3 mahallenin tekrardan geri dönme ihtimali yüksek.
Biz de belediyeye yabancı değiliz. Ama geçmişte bir şeyli kazaya uğradık. Belediyemiz elimizden alındı demeyen de düşürüldü. Fakat yeni haklarla inşallah belediyemiz geri gelir. Eski hizmeti alırız diye düşünüyorum.
Şimdi biz davayı kazandık. Bunun neticesinde bir başkan ataması olacak. Akabinde kanun gereği Haziran ayında yapılıyor galiba seçimler. Haziran ayında seçimlerimizi yapacağız. Ve beldemizi bundan sonra daha farklı yerlere taşımak için hepimiz uğraş sarf edeceğiz. Gerçekten buna hasrettik biz. Sağ olsun hukuki idaremiz de bu noktada bizi haklı buldu. Belediyemizi tekrar bize iade etti.